Çalışmamızdan arda kalan zamanımızda zamanı olan dostlarımızla muhabbete devam. Değerli arkadaşımız Celal Çimpolat söyleyecek, biz de dinleyeceğiz. Hepinize iyi dinlemeler.
Ah figan dilber senin elinden, hasretin bağrımı ezdi eziyor, ezdi eziyor, ezdi eziyor, ezdi eziyor. Öldür kurtulayım tatlı dilinden, firkatin benzimi bozdu bozuyor, bozdu bozuyor, bozdu bozuyor. Öldür kurtulayım tatlı dilinden, firkatin benzimi bozdu bozuyor, bozdu bozuyor, bozdu bozuyor. Zülfün kemendiyle asıldım dara, düşmüşüm dertlere, bilmem ne çare, bilmem ne çare, bilmem ne çare, bilmem ne çare. Gözün ister tende canın kopara, ellerin fermanı yazdı yazıyor, yazdı yazıyor, yazdı yazıyor. Gözün ister tende canın kopara, ellerin fermanı yazdı yazıyor, yazdı yazıyor, yazdı yazıyor.
Kaşların karası nutkumu bağlar, hasretin canımı dağladı dağlar, dağladı dağlar, dağladı dağlar, dağladı dağlar. Kimisi gülüyor, kimisi ağlar, kimisi yolundan azdı azıyor, azdı azıyor, azdı azıyor. Kimisi gülüyor, kimisi ağlar, kimisi yolundan azdı azıyor, azdı azıyor, azdı azıyor.
İstekler başladı.
Uzakta ararken yakında buldum. Hamdolsun gönlümün pasını sildim, pasını sildim, pasını sildim, pasını sildim. Usandım fenadan, gerçeğe geldim. Gönlüm bu dünyadan bezdi beziyor, bezdi beziyor, bezdi beziyor. Usandım fenadan, gerçeğe geldim. Gönlüm bu dünyadan bezdi beziyor, bezdi beziyor, bezdi beziyor.
Evet, bu akşamki programımız genelde deyişler üzerine gidiyor. Celal Bey'i yakalamışken, evet, istekleri de alabiliriz. Herkese iyi dinlemeler, iyi akşamlar. Nereye gidiyorsunuz?
Yok, gidiyor diyorum da.
Tamam.
Başımda bir sevda döner, ben yanarım kül olurum. Dokunduğum sular donar, ben yanarım kül olurum. Karşı dağlar dizim dizim, ufka doğru bakar gözüm. Poyraz yemiş titrer sazım, ben yanarım kül olurum. Karşı dağlar dizim dizim, ufka doğru bakar gözüm. Poyraz yemiş titrer sazım, ben yanarım kül olurum. Yunus ile çıktım yola, dergahında verdim çile. Aşık oldum bile bile, ben yanarım kül olurum. Dumanım var arşa çıkar, ırmağım var serin akar. Ateşim var beni yakar, ben yanarım kül olurum. Dermanım var arşa çıkar, ırmağım var serin akar. Ateşim var beni yakar, ben yanarım kül olurum.
Evet, sırada sanatçı arkadaşlarımız varsa hemen hazırlansınlar. Nilgün Hanım, sizden hazırlanın bu parçadan sonra.
Kan şekerim düştü artık başla.
Nilgün Hanım demedim mi? Yanlış mı söyledim?
O başka bir şeydi. Onun kan şekeri
Evet.
İster sonu ölüm olsun, ister bu son günüm olsun. Gel de bitsin bu ayrılık, al bu canım senin olsun. Benim canım kimin canı, yakar gelir Erzincan'ı. Gurbet bana dar geliyor, sensiz neylerim bu canı. Benim canım kimin canı, yakar gelir Erzincan'ı. Gurbet bana dar geliyor, sensiz neylerim bu canı. Gurbet eller oldu vatan, el uzatsan yok ki tutan. Lanet olsun zalim gurbet, para pula satan atan. Benim canım kimin canı, yakar gelir Erzincan'ı. Gurbet bana dar geliyor, sensiz neylerim bu canı. Benim canım.
Kimin canı yakar gelir Erzincan'ı. Gurbet bana dar geliyor, sensiz neylerim bu canı.
Evet, muhabbete devam. Nilgün Hanım herhalde görüyorum orada telefonundan bir şeyler hazırladı.
<laughs> Sen beni takip ediyorsun.
Tamam. Hazır mı?
Evet, hazır. Canlı yayın.
Hazırmış. Canlı yayındayız.
Tamam.
Evet, Nilgün Hanım'ı alkışlayalım arkadaşlar.
Mevlam Gül diyerek beraber söyleriz.
Tamam.
Mevlam Gül diyerek.
İki göz vermiş, iki göz vermiş. Bilmem ağlasam mı, ağlamasam mı, ağlamasam mı? Dura dura bir sen oldum erenler. Bilmem çalasam mı, çalamasam mı? Bilmem çalasam mı, çalamasam mı? Dura dura bir sen oldum erenler. Dura dura bir sen oldum erenler. Bilmem çalasam mı, çalamasam mı, çalamasam mı? Doya doyana, doya doyana.
Bunu gören yürek nasıl dayana, nasıl dayana? Yiğit muhtaç olmuş kuru soğana, bilmem söylesem mi, söylemesem mi, bilmem söylesem mi, söylemesem mi? Yiğit muhtaç olmuş kuru soğana, yiğit muhtaç olmuş kuru soğana, bilmem söylesem mi, söylemesem mi, söylemesem mi? Mahsuni Şerif'im dindir acını, dindir acını. Bazı acılardan al ilacını, al ilacını. Bir sultanlar gibi dar ağacını, bilmem boylasam mı, boylamasam mı, bilmem boylasam mı, boylamasam mı? Bir sultanlar gibi dar ağacını, bir sultanlar gibi dar ağacını, bilmem boylasam mı, boylamasam mı, boylamasam mı?
Yasemin.